Sekiz yaşında oğlumda dikkat eksikliği var. E, doktor ilaç önerdi ve kullandırma noktasında çekincelerim var diyor. Herhalde bir anne olsa gerek. Dikkatini artıracak aktiviteler ve materyaller kullanıyoruz. Bunlarla aşar mıyız yoksa mutlaka ilaç kullanmalı mı? E, şüphesiz böyle teknikler olabilir ama bu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu beynin çok temel bir biyolojik hastalığıdır. Özellikle frontal lobun, beynin ön loblarının gelişiminin gecikmesiyle alakalı bir hastalıktır. Ve yani hemen tüm psikiyatrik hastalıklar gibi birkaçı hariç tüm psikiyatrik hastalıklar doğrudan beyin hastalıklarıdır. Biyolojik e, zeminlere dayanır. Bu hastalık da çok sağlam bir biyolojik zemine dayanıyor ve farmakolojik yani ilaca dayalı tedavileri var. İlaca dayalı tedavilerle çok kritik eşikler aşılabiliyor. Yine bizim hasta öykülerinde web sitemizde göreceksiniz. Yani üniversite son sınıfta bile tedavisine başlansa insanın çok önemli kayıpları gidermek mümkün. Kaldı ki bu hasta sekiz yaşında, e, hayatı boyunca yaşayacağı bir sürü kaybın önüne geçmek mümkün etkili bir ilaç tedavisiyle. Dolayısıyla doktor önerilerine tam bir uyum gösterilmesi lazım. Ben çocuk psikiyatristi değilim ama bize gelen bu önemli soru herkesin de haberdar olması için buradan ilan ediyorum. Eğer bir çocuk psikiyatristi çocuğunuza ilaç kullanması gerekiyor değilse, diyorsa bunu asla tartışmayın. En fazla gidip başka bir çocuk psikiyatristi ile bu görüşü gözden geçirebilirsiniz. İkinci bir hekim görüşü alabilirsiniz. Ama bir taraftan danıştığınız, para verdiğiniz, bilgisine güvendiğiniz, deneyimine güvendiğiniz bir hekim görüş sergiliyor ve siz ona inanmıyor, kendinize göre dikkatini artıracak aktiviteler yapmak gibi muğlak, ne olduğu belirsiz bir şeyle uğraşıyorsunuz. Mesela benzerini onkoloğunuza da yapıyor musunuz? Çocuğunuz sekiz yaşında, gittiniz kanser, onkolog dedi ki falanca kemoterapileri kullanmamız gerekir. Siz onun yerine gelip kemoterapi vermeden komşu teyzenin söylediği falanca otları kullanıp hayatınızı sürdürüyor musunuz? Veya filanca psikoloğa gidip çocuk zihnini rahatlatırsa bu kanseri de yener gibi bir saçmalığa inanıyor musunuz? Böyle bir şey yapmayınız lütfen. Tam olarak hekimlerin hastalar için önerdiği tedavileri kullanınız. Yanlış yapıyorsunuz. Dolayısıyla çocuk da olsa büyük de olsa hekim ilaç öneriyorsa en fazla ikinci bir ilaç, e, psikiyatristten, ikinci bir hekimden görüş alırsınız. Bilemediniz üçüncü bir hekimden görüş alırsınız ve yolunuza devam edersiniz. Hekimin önerdiğini yapmamak çok büyük bir yanlıştır.
Çok büyük bir yanlıştır. Çocuklar ilaç kullanmamalı falan gibi görüşlerin de gerçekle hiçbir ilgisi yok. Çoğumuz hayatındaki en yoğun ilaçları en küçük yaşlarında kullandı. Bir sürü enfeksiyon geçirdik, onlara karşı antibiyotikler kullandık. Aşıları olduk. Çocukların ilaç kullanmaması gerektiği tam bir safsatadır. Tekrar söylüyorum, çocukların ilaç kullanmaması gerektiği veya psikiyatrik ilaç kullanmaması gerektiği tam bir safsatadır. Lütfen zihninizi bu saçmalıklardan arındırın ve doktorların dediklerine odaklanın. Çocuklarınıza zulmetmeyin, tedavilerini düzgün yaptırın.